Merhaba arkadaşlar. Bugün bunu aldık.
Merhaba arkadaşlar. Samira size yeni boyama kipatını göstermek istedi. Ve başka neyimiz var?
Bebek.
Evet, kim getirdi onu?
Tadına.
Evet, Santa'dan Samira'ya hediye. Bize bu yıl Cadı biraz erken geldi.
Evet.
Hadi açalım bakalım kipatını. İyi, prensesli Cinderella. Stikerler var. Samiş, bunlar çok güzel. Dur şöyle şöyle şöyle. Bayıldım. Bunları bayağı...
Burada da boyalar var.
Evet. Su boyası, normal kalem.
Şimdi açalım.
Açalım mı?
Baştan boyayalım.
Kalemleri mi?
Evet, kalemleri.
Hani şimdi nereden açılacak?
Bunlar.
Dur bakalım.
Baktı mı?
Evet, bir dakika açıyorum. Ve Minnie Mouse Cry bebeğimiz.
Burada dursun.
Tamam. Beğendin mi sen bunu Samira?
Evet.
Ben de çok beğendim, bayıldım.
Ben boyayayım.
Masana oturmadın. Yerde nasıl boyayacağım bakalım.
Açalım.
Dur bak şöyle çevirelim. Ha, hazır. Hı.
Bunu boyayacağım.
Okey. <laughs> Güzel boyuyorlar mı?
Evet. Çabuk boyayayım yüzünü.
<laughs>
Saçı da yapalım. Burada dursun. Saçını da mor yapayım.
Samira Soner'den.
Çok güzel.
Evet, ben de bayıldım. İşte boyalar. Acaba dur bakalım yazıyor mu? 30 tane sayfa varmış boyama sayfası.
Yaptım.
<laughs> Samira da Minnie Mouse oldu.
Dudaklarını kırmızı yap. <laughs> Boyasam mı? Ama pink de var.
Okey, nasıl istersen.
Ben <laughs> burasını boyayacağım.
Tamam.
Çok kararmış da.
Hazır mı?
Hazır. Değil.
Hadi arkadaşlarımıza bye bye diyelim. Cry bebeğini de al, bye bye de. <laughs> Sen de boyamaya devam et, tamam mı?
Tamam.
Videomuzu beğenmeyi,
Beğenmeyi, videomuzu like atmayı unutmayın ve zile basın ve takip et.
Samira
Samira Soner Tube.
Kanalımıza.
Kanalımıza abone olun.
Evet, bye bye.
Baştan çalıştım bunu.
Tamam, hadi onu da göster arkadaşlarına, sonra kapatalım. Cry baby.
Yapamadım.
Ver bana. Aha, hazır. Ağlıyor. Al bakalım. <laughs>
<laughs> Susar mısın?
Kız ne yapıyorsun?
Gir.
Kız buna ne olmuş? Bunun biberonu mu bozulmuş? Ne olmuş buna Samira? Hazır.
Çok tatlı.
Samira Sonerta.
Samira Soner.
Bye bye.
Ve takip edin ve zile basın.
Tamam, görüşürüz.
Ve bebeğimin kanalına abone olun. Ve benim kanalıma da abone olun.
<laughs> Bebeğin de mi kanalı var? Onun şapkasını da tak.
Tamam.
Ha, ikiniz. Acıkmış o galiba Samiş.
Evet değil o.
Bir dakika. Hazır. Videomuzu beğen...
Mi.
Bu bebek niye böyle ya?
Ya.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ben.
Bye bye.
Ve benim kanalıma da abone olun.
Bye bye.